Arkadaşlar bugün sizlerle frikik yap, frikik yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle frikik çekeceğiz, çekeceğiz.
Yine kaleleri göstereyim. Siz öbür bölümleri izlemiş.
Şu kumandayı çekelim Mert.
Kale buradan buraya arkadaşlar. Üst direkte bu tarafta. İşte gördüğünüz gibi şunun hizası. Perde, yeni perdeler geldiği için.
Arkadaşlar dün biz de çekemedik. Neden diye sorarsanız bize klima takıldı dün.
Evet arkadaşlar.
O yüzden hadi taş kağıt makas yapıp hemen oyuna başlayalım Mert.
Oldu. Yine beş rövanşla.
Bu sefer ben yendim. Her zaman değil Mert.
Her zaman zaten çoğunlukla sen yeniyorsun.
Her zaman olmaz Mert.
Kalede Tolga. Tolga Kikiro. Tolga Kikiro. Daha dakika bir. Evet arkadaşlar, topu atıyorum kameraya, topu atıyorum kameraya, topu atıyorum kameraya.
Arkadaşlar ilk şey yaptım. Yapma yapma. Kikoruki. Mert Kikoruki.
Gol!
Kaleci kurtardım.
Şaka yapmışım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok fena çıkarttım.
Çok fena ama dünyanın en iyi kurtarışı gibi sandı kendisini.
Dışarı.
<laughs> Kanka sen ne kadar atıyorsun lan? Bu fena, bu frikiklerde çok güçlenmişsin.
Aynen ya. Denedim biraz. Şu an bir sıfır. Yo! İkinci, üçüncü şeylerde frikiklerde arkadaşlar. Ve çok eğleniyorum ben şu an.
Ben de. Ama arkadaşlar.
Ben çıkma yok oraya.
Çıkmıyorum kanka, böyleyim. <laughs> Çok güzel bir kurtarış.
Aa! Aa!
Bu da güzel bir kurtarıştı.
Aa!
Birazcık daha şu öbür tarafta isteyince daha güzel olabilirdi.
Ceza.
Uf, her tarafım sinekler sokmuş. Oh, oh, kurtaramadım.
Ah biz bunu vurdum ha.
Beşinci, dördüncü şutlar. Dört, dört.
Ya!
Snap kick.
Oho! Seni gidi Snapchat Mert. Ver Mert. Başlayayım ben. Niye?
Son şutlar arkadaşlar. Yersen bu maçı Deniz torbalama eşek yapmış olur.
Son saniye gol olabilir. Ama Snyder çok stresli. Allah'ım inşallah Allah.
<laughs> Durun arkadaşlar, bunu göstermek istiyorum. Bir daha yaptınız.
Allah'ım şöyle atarım Allah'ım. Tamam bu kadar daha yeter. Diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Mert şimdiden sana görüşürüz kanka. Ah be!
Evet arkadaşlar, bunu atmam lazım. Her atan atmam sıfır. İzleyelim.
Yeah, ben kazanacağım.
Oh, süper. Aa! Lan!
Gelecek. Ya öf Mert ya, neden düşürdün?
Heyecana gireyim biraz. Hadi arkadaşlar şimdi yine rövanş yapıyoruz.
Bu sefer Mert başlayacak.
Evet.
Mert bütün hepsini yıkıyorsun lan. Bütün hepsini yıkıyorsun kanka. Çok sinir bozucu bu.
Artık benim gol hareketim bu arkadaşlar. Ne? Oh, gol! Gol değil kanka, yalancı.
Tabii ki de gol değil.
Direkt, direkt, direkt.
Tabii ki de gol değil.
Kanka direkt, direkt.
Oğlum dağlar tepeler attım lan.
Oluyor tam bana.
Neydi? Sabri neydi? Eşine ne, ne demiş biliyor musun?
Oh, süper dermişim.
Eşine ne demiş biliyor musun?
Ne?
Aşkım ben uzaya diyor.
<laughs>
Neden dedi?
Kaçıncı şutta?
Aşk.
İki.
Evet. Sevgilisi demiş ki neden? Çünkü atan alır.
<laughs> Daha yeni espriyi anladım. Sabri'nin uzaya atışı. Üçüncü şutta.
Direkt. Direkt orası direkt Mert.
Gol.
Direkt. Arkadaşlar direkt attı Mert.
Ama güzel bir şuttu. Ben ben böyle kurtarırım be.
Sabri Ben Sabri
Ben böyle kurtarırım.
Vurdu, mükemmel bir gol.
Gol değil kanka, döverim seni.
Tabii de değil.
Hiç durdu mu sadece o kadar.
Dördüncü oldu.
Dördüncü şutlarda topun başında Ricardo Quaresma. Ricardo, Ricardo, Ricardo Quaresma.
Allah Ricardo'su.
Allah'ın sabrisi.
He, Allah'ın sabrisi geliyor. Allah sabrisi. Allah sabrisi atamadı. Allah sabrisi.
Beşinci şutlar.
Evet.
Beşinci mi?
Ben seni dövmezsem.
Beşinci şutlar bir sıfır. Gol atarsam knockout. Değil, değil. Sen bize vuracaksın. Atmam lazım. Quaresma, Ricardo. Bunu kurtarırsa, bunu kurtarırsam uzayacak. Eğer yersem biter. Kalede Ahmet Kural. Ahmet Kural.
Üstüne gitti arkadaşlar.
Ahmet Kural. Şimdi vuracak. Domates kafalı eşek. Domates kafalı eşek. Domates kafalı
Direkt biliyorsun ha. Bak tam buraya geldi.
Biliyorum, biliyorum. Aha.
Mert yine Sabri'nin üstünde arkadaşlar.
Bunu kurtarmam lazım.
Sabriana. Sabriana!
Sekizinci şutlar.
Ya.
Vurduk penaltı atarsın.
Kalede Osberg. Oh!
Orada mükemmel bir gol.
Gol değil. Gol değil.
Adeta gol.
Tabii ki gol değil arkadaşlar.
Adeta gol.
Ver şunu ben.
Ya ama ya.
Sıkıldım ya.
Ben de sıkıldım Mert.
Ben bir bardak su içeceğim.
Mert hayır.
Neyse.
Hayır. Arkadaşlar ya hep Mert yüzünden durmadan böyle oluyor. Yok su içeceğim, yok bu içeceğim. Direkt.
Osberg!
Direkt.
Havaya uçtun lan. <laughs> O sen gözsün.
Direkt. Direkt.
Sen niye şeye çıktın? Havadaydı. He?
Bir şey oldu. Ayağım kaydı, ben de oraya düştüm.
Şut çektikten sonra yukarı çıkmak yok ha.
Tamam tamam.
<laughs> Bir an aya bir an ayağım çarptı.
Gol!
<laughs>
Sabihan'ın kurlarını yerseniz.
Osberg! Gol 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 gol! Vallahi ki gol. Vallahi ki gol.
Bak burada biliyorsun.
Daha sonra buraya değdi işte, değdi sonra.
Bak bak. Ya bir git lan.
Su değdi sonra. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Hayır daha değil, daha değil lan. Yeter diyor Sabriyan'ı. Sabriyan'ın kızı geliyor.
Gel buraya. Gel bebeğim gel. Gel gel.
Lan dur Sabriyan'a. Sabriyan'ın kızı geldi. Sabriyan'ın kızı attı. Gol.
Tabii ki
Gol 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 gol.
bırak oğlum, gol değil.
Gol.
Gol değil kızım ama.
Tamam tamam gol değil. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim.
Gol değil lan.
Gol değil, tamam tamam. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Ben senin ağzına sıçacağım şimdi.
Yalan, yalan söylüyorsun lan, daha bitmedi.
Gol mü attım?
Atmadı.
O zaman nasıl yetişiyor?
<laughs> Video sonra gelmedik.
Geldik geldik arkadaşlar. Mert, ya Mert biraz sorunlu çıktı arkadaşlar.
Gelmedik ya. Hayır gol değil lan. Ben ne yaptım önceden?
Arkadaşlar bu video ya abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Dövüş videosu. Ay.
Bay bay da. Mert bırak videoyu kapatalım.
Kesmedi.
Ali Allah seversen gelseydin Ali.
Ay.
Ali.
Ali. Gel.
Ali ulan. Bitti arkadaşlar arkadaşlar.